This is the future.
Metin2 TR Ruby'nin ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bu arada ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. İlk parti biraz uzun olduğu için iki video halinde yayınlayacağız. Yani bu video ikinci partinin devamı niteliğinde olacak. Zaten seri de bu şekilde gidecek diyebiliriz. Videomuza geçerken bir like atıp kanalımıza da abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. En son kırmızı bayrağa gidiyorduk Metin Farmı için. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi, keyifli seyirler. Kırmızı bayrağa geldik ve ilk metnimizi bulmayı başardık. Bu metinlerimizi serisinden keseceğiz. Öte yandan şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bir tane sırlar yüzüğü çektim. Hesabımızın 3 kutusu dolduğu takdirde sırlar yüzüğünü takacağım arkadaşlar. Yani 3 kutunun dolmasındaki sebep ise 3. kutudan da statü almak istiyorum ve 10. leveli geçmek istemiyorum. Çünkü 10 leveli geçtiğimizde metin droplarından işte beceri kitabı gibi güzel itemlerin düşme olasılığı azalacak. O yüzden de 10 levele şimdilik sabitleyeceğiz. En azından metin kesene kadar diyelim. Metinlerimizde maşallahımız var. Seri seri kesiyoruz. Bu arada 10 level silahımı almadım galiba. Onu da alalım şimdi sizlerle birlikte. Şuradan oyun görevlerinden miydi? Evet, oradan devam diyelim hocam. Zaten tek seçenek sunuyor Sura karakteriyseniz. 10 levellik silahımızı da aldık. Hatta kapanışı 10'la yapalım. Şöyle takalım 10 levellik silahımızı. Tekrardan silahımızı, büyülü keskinliğimizi yaktık. 171 hasarımız vardı. 210'lara falan çıktı arkadaşlar hasarımız gayet. Evet, konuşamadım o ara, yutkundum arkadaşlar. Metnimizi de kırdık. Hemen bakalım beceri kitabımıza. Kamuflaj. Şu anda beceri kitapların piyasasını hiç bilmiyorum. Birazdan da, yani daha doğrusu en son ticaret camından bakarız. Genel olarak değerlendirmesini yaparız. Vallahi bir 10 levellik dövüş daha buldum. Bir kırmızı bayrak daha geliyor. Birlikte keseriz artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle uzaktan uzaktan vuralım kardeşimize hasar vermeden. Gerçi o da 11 levelmiş. Pardon, 11 levelse hiç kimse kimseye hasar vuramıyor arkadaşlar. Eğer o 15 level olsaydı bana hasar atabiliyordu. Aynı oranda ben de vurabiliyordum. Yallah ya bismillah, metnimizi kıralım. Beceri kitabını arkadaşımıza attı. Bize düşen ne var abi? Bize düşen ne var? Hiçbir şey atmadım bize. Bize cidden hani hiçbir şey atmamış gibi. Şurada bir tane zırh görüyorum. Çanlar falan var. Bir dövüş metnimizi daha bulduk arkadaşlar. Bunu da kesmeye çalışıyoruz. 16 level geldi bak, bize vurmaya mı çalışıyor? Tamam, bize vurmuyor. Ya Allah ya bismillah, bu metnimizi de kıralım bakalım. İnşallah bize atar beceri kitabını. Ya abi adam sonradan daldı, adamı attı ya.
Metin kesimlerimize devam ediyoruz. Arkadaş muhtemelen event hesabıyla katılıyor. Zaten event koymuş isminde. Yine beraber bulduk ve yine arkadaş attı abi beceri kitabını ya. Her neyse şöyle şansımıza düşenleri toplayalım. Potlar falan var. Kötü ruh kovma kağıdı düştü. Arkadaş görmedi mi almıyor mu bilmiyorum. Almazsa artık biz alacağız. Yapacak bir şey yok. Eleman hiç bakmadan geçiyor. Beceri <laughs> kitabını aldı devam etti ya. Abi dur biz onu dızlayacağız. Yapacak bir şey yok. Dızlayacağız abi. Alma, yemeğinin malını yerlermiş. Şöyle dızlayalım hocam. Ticareti falan var mı? Ticareti yokmuş. Şimdi satıcıya geldim. Şu envanterimizdekileri satalım. Bu arada bu üçüncü olması lazım. Aynen buradan 1K bir de 1500 oranında bir tecrübe sağladı bizlere. Envanterimizi tamamen temizlediğimizde de 24K'ya yakın bir paramız oldu. Yine artı basmalarımız var. Burada işte beceri kitaplarımız mevcut. Bir tane beceri kitabını da yerde buldum. Şöyle kurt atlayışı arkadaşlar. Köyün hemen altında bir tane üzüntü metni buldum. Gayet de seri kestiğimizi söyleyebilirim. Hatta hiç kaydı kapatmamıza dahi gerek yok. Ya Allah ya Bismillah, işte Allah düzgün beceri kitabı düşer. Keskinlik ya da hava kılıcı istiyoruz hocam. Beceri kitabı dahi düşmedi mi? Bir tane Junhuil boss'u buldum arkadaşlar. Bundan artı 4 tahta ayakkabı falan düşebiliyor. Şöyle keselim. Ne düştün? Mor iksir, uzun kılıç. Kırmızı bayrakta tahmin ettiğimden çok daha hızlı bulabiliyoruz arkadaşlar metinleri. Şöyle de savaş metnimizi bulduk. Bakalım bu metnimizden neler atacak. Bu arada dövüş metnine vurduğumuz hasarla savaş metnine vurduğumuz hasar aynı. Bunun sebebi de 15 STR diye düşünüyorum. Birazdan da dövüş metnine tekrardan hasarımızı deneriz. En son 206 vuruyorduk STR'siz zırhımızla. 3 kutu doldu mu? Hemen sırlar yüzüğümüzü takalım. 3 kutuyu doldurduk arkadaşlar. Şu anda zaten 80 XP'de. Sırlar yüzüğünü bir süre takacağım. Metin droplarımız düşmesin diye zaten söylemiştim. Bayağı bir beceri kitabı toplayalım. Onları satarız. Ufak çaplı artı altı itemlerimizi falan düzdüğümüzde bayağı rahatlayacağımızı da düşünüyorum açıkçası. Şu anda da fena gitmiyoruz. Yani metinleri bile rahat kestiğimizi söyleyebilirim. Güzel beceri kitabı düştü en azından. Bakalım inşallah düzgün beceri kitabı gelmiştir. Ok yağmuru. Yine ortaklaşa bir metne daha girdik. Bu arada hasarımız bak gördüğünüz gibi 220 222'lere çıkmış. Az önce 206 idi. 15 STR cidden 15-16 civarında bir hasar artışı sağlamış bizler açısından. Beceri kitabı da bize atmadı yani arkadaşlar da attım hiç bilmiyorum. Neler düştüyse topluyoruz böyle yerden gördüklerimizi. Bir tane daha savaş metni bulmuştum ki bambu derisi ayakkabısı düştü arkadaşlar slotlardan. Hemen toplayalım bakalım. İnşallah HP'li bir şeydir.
Tabii ki bize EP'li gelmez abi biz çünkü çok şanssız bir insanız cidden yani kötümser düşünmüyorum ama maalesef durumlar bu şekilde. Bakalım ya. Belki Efsunlardan yana şansımız yaver gidebilir. Şu zırhı 3 Efsun yakaladıktan sonra cidden umutlanmaya başladım. Bir de 15 STR'si var. Ama savaş metnisi de beceri kitabı atmazsa harbi olay çıkarırım artık ya valla. 15'lik metin kesiyoruz. Haydi güzel, beceri kitabı attı, beraberinde bayağı bir şeyler düştü. Hemen beceri kitabımıza bakalım. Ejderha kükremesi bilmiyorum. Para edebilir. Haydi savaş metnim, düzgün bir beceri kitabı istiyoruz senden. Kırdık, harp yayları vesaireler, beceri kitabımız var. Bakıyoruz, şiddetli vuruş. Para edebilir gibi, vasatın üstüdür arkadaşlar bu.
Vasatın üstü.
Onun dışında 5 tane beceri kitabımız oldu. Ona tamamladıktan sonra pazara atmayı düşünüyorum. Oradan gelen parayla da en azından artı altı itemlerimizi düzebiliriz. Bu arada bu Lykos'un yanındaki lanetlinin tekini kestim ben. O lanetliyi de tek başına kesersem Lykos'u teke tek de alırım gibi düşünüyorum. Şöyle çekelim onu da, lanetli arkadaşı. Şu gri kurt da çekelim Lykos'u görünmeden. Gelsin hocam. Şöyle keskinliğimizi yakalım. Lykos ayıkmadı. Tamam güzel. Lykos ayıkmadı derken Lykos geliyor abi. O gelmeden bunun işini bitirmemiz lazım bizim. Geldi, orada durdu. Tamam güzel, o gelmiyormuş daha. Bunu tek tek de zaten yedik hocam. Şimdi Lykos'ta baş başa kaldık. Lykos'u kesersek arkadaşlar şöyle artılı kurt posta atıyor biliyorsunuz. Zaten levelimiz düşük olduğu için %100 atacak yani, onu söyleyebilirim sizlere. Ama bayağı bir hasar vuruyor bizlere. Şu binekle falan anca keseriz gibi düşünüyorum. Şöyle canımız fullensin. Köşede keseceğim abi. Köşede keseceğim. Başka çaremiz yok. Artı basmaları da en son işte pazar kurarken falan onları da atarız. Oradan iyi kötü bizlere gelir kaynağı olabilir gibi. Evet, binek üstünde gayet rahat da kestik. Kurt postumuzun yanı sıra normal orta boy iksirleri falan da atıyor. Çok güzel. Bir tane üzüntü metni kesiyordum ki arkadaşlar, o sırada arttırma kağıdı düştü. Az önce de kötü ruh kovma <laughs> eventi vardı ya. Nasıl arttırma düşüyor onu da anlamış değilim. Acaba kötü ruh bitti, arttırma mı başladı? 6. beceri kitabımız ve beraberinde bir arttırma kağıdı daha geldi arkadaşlar. Dövüş metninden geldi bu arada. Hemen artırma kağıdımızı da alalım. Beceri kitabımız zehirli ok. Evet. Kötü bir beceri kitabıyla başladık. Bu arada bu arkadaşı biz kesmedik. 5 level bir hesabı var. Beraber kesiyorlardı burada bak şu Ninja ile birlikte. O geldi benim <laughs> metne daldı. Sonra medis slotları falan kesti arkadaşı.
Bir metin daha düşmüş. Hemen onu da temizleyelim. Bu metinden de bir tane daha arttırma kağıdı geldi. Vallahi peş peşe geliyor. Şaşkınım arkadaşlar. Droplar gayet iyi diyebiliriz. Yani bu şekilde droplar olursa ben metin kesmeye devam ederim açıkçası. Yani şu sıralarda bırakmayı düşünüyordum.
Güzel, sardı.
7. beceri kitabımız yine dövüş metninden geliyor. Bir arkadaşımızla ortak kestik. Karanlık Taş. Bunu da hemen beceri kitaplarımızın yanına ayıralım.
Buradayım ben, görmüyor musun?
En değerli olarak öfke geldi arkadaşlar. Takriben bir M ediyor diye biliyorum yani. O şekilde düşünüyorum. Nerede abi öfke beceri kitabımız? Bir tane öfke düşmüştü bize ya. Ha, buradaymış. Buradaymış arkadaşlar. Toplamda 8 tane olmuş. Ben 7 demişim. Arttırma kağıdı da düşmüş abi. Oğlum biz bunu niye görmedim ben bunu? Bu arada az önce kaydı kesip baktım arkadaşlar. Arttırma kağıdı bize düşmüş. Yani biz görmemişiz arttırma kağıdını. Direkt beceri kitabına fokuslandığımız için de olmuş olabilir. Peş peşe 3 tane arttırma kağıdı aldık. Dördüncüsü geliyor mu? Gelmedi bu sefer. Beceri kitabımıza bakıyoruz. Ejderha darbesi. Bu para etmeyebilir. 9 tane oldu. Bir tane daha beceri kitabı düşerse kaydı keseceğiz arkadaşlar. Pazarımızı kurmaya gideceğiz. 10. beceri kitabımız yine dövüş metninden geldi. Aldığımızda nereye geliyorsun? Direkt yerine geldi ve parmak darbesiymiş. Az önce posta kutuma GM'den mesaj geldi diye bir şurada arkadaşlar sarı amblem vardı. Ben tıkladım ona bakmak için. Şöyle posta kutumu da açayım, sizler de görmüş olun. Böyle bir mesaj var. Zaten tam olarak burada ne yazdığını anlayamadım. İşte Nesne Market'inde bulabilirsin tarzında şeyler yazıyor. Nesne Market depoma da girdiğimde arkadaşlar kurt parası ve münzevi gelmiş. Şöyle sizlere de göstermiş bulunayım. 20 kurt parası. Bunları da yani kurt paralarını biriktireceğiz. Eğer ki Marmara'ya tekrar dönersek orada da değerlendiririz. Yine dünya bosslarına falan da gitmeyi düşünüyorum. Bir ayar çekeceğiz arkadaşlar kısacası. Farm sırasında elde ettiklerimizi pazarımıza kurduk. Genel olarak beceri kitapların fiyatları bayağı bir düşük arkadaşlar. Sadece öfke becerisini 400K'ya attım. Onun dışındaki beceri kitapları 20'şer K'dan attım diyebilirim. Bir tanesini şöyle 50K'dan atmıştım. O da karanlık taş beceri kitabı. Onun dışında ayı safraları 200'er K'dan attım. Cidden fiyatları diğerlerine göre beni çok şaşırttı. Yani bayağı yüksek diyebileceğim derecede. Kurt bossları yine beklediğim kriterde 111K'ya attım arkadaşlar. Genel olarak camın en uygunu biziz diyebiliriz. Yine kaplan postlarını 75'er K'dan, altın bezeli 655K'dan, bambu derisi ayakkabısını da 600K'dan attım. Genel olarak bu şekilde en uygun biziz dediğim gibi. Yine satış sonrası bir sonraki videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoluk bizden bu kadar. Çıkarken bir like atıp kanalımıza da abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.